Burası Karabayır. Buraya kayıt yapılır, kayıt alınmaz. Öyle değil mi Sayın Müdürüm?
Evet, Sadi Hocam doğru söylüyor. Karabayır'da yapılan kayıt geri alınmaz.
Kerim Bey, kıymetli hocam. Endişelerinde haklısın, biliyorum. Ama bütün eksikliklerimize rağmen burası da ilim yuvası. Öyle ya da böyle. Belki her şeyi öğretemiyoruz ama düştüğümüzde kalkmayı öğreniyoruz burada. Küçüklere sevgiyi, büyüklere saygıyı öğretiyoruz. Ne duydun bilmiyorum. Sevda asi bir kız, doğru mu? Hepsi öyle. Z kuşağı bunlar. Sen de ben de öyleydik, hatırla. Biz de babamıza dur dedik.